Lan oğlum senin ağzını burnunu kırarım ha. Ya yürü git, adamı sabah sabah hasta etme ya. Ya etsem ne olur oğlum? Zaten bir koysam yarısı boşa gidecek. Hadi vur. Hadi yiyorsa vur bakalım. Sen istedin lan. Ha?
Durun! Osmanlı tokadı öyle atılmaz.
Ne?
Diyelim ki kavga ediyorsun ve karşındaki adamın ağzını yüzünü kırmak istiyorsun, değil mi?
Evet.
O zaman beni dinle. Hakikatli bir Osmanlı tokadıyla rakibini anam anam diye inletmen gerekir. Bunun için elini aç. Aç! Aç ulan! Göster bakayım. Sonra baş parmak hariç diğer dört parmağı darbenin şiddetini arttırmak açısından sıkı sıkıya birleştir. Baş parmağını ise diğer parmaklarına 90 derece olacak şekilde aç. Açsana evladım. Bravo. Kolunu omuz hizasına kadar ve avucun aşağı bakar halde kaldır. Şimdi kolunu dirseğinden öne doğru bük. Harika. Kolunu omuz hizandan yukarı doğru kaldır ve bu arada belini kolunun tarafına doğru bir yay gibi ger. Tamam. Ve gözlerinle rakibinin elma yanaklarını hedef alıp belden aldığın kuvvetle ve senin ağzını yüzünü nidasıyla hazırlamış olduğun Osmanlı tokadını indir. İndir!
Aa!
Dur lan dur, olmadı. Bir daha vur bakayım, bir şey eksik.
Ne? Oh!
Ha?
Aa!
Bravo.
Aa! Oğlum siz bittiniz bana, ikiniz de amına öldüreceğim lan.
Yürü!